Mekanın sahibi geldi. Osmaniye düz içindeyim yine.
Evet.
Buralar benim meskenim oldu hanımlar.
Evet.
Memleketim gibi. Gerçi Türkiye'nin bütün illeri benim memleketim ama buralara sık geldiğim için seviyoruz, değil mi?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hanımlar hazırlık yaptılar.
Hoş geldin.
Evet.
Canlarım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de tabii ki her zamanki gibi yemeğe geldim.
Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Halimden belli olduğu gibi kızlar.
Evet.
Gerçi Ramazan'da zayıfladım.
Yok, çok zayıfsın maşallah ya.
Ha.
Ekranda da hep öyle diyorlar ya.
Evet, zayıfsınız.
Aynen değil mi?
Bizim gibi değilsiniz.
Canım, canım.
Bak. Gibi değilsin yani.
Sen benden zayıfsın. Neyse.
Yok yok.
İsminiz?
Fatma Temelioğlu.
Fatma Temeloğlu. Siz?
Ayşe Uludağ.
Siz?
Sultan Kervancıoğlu.
Ay sultanım, ne güzel bu hanımlar. Sen canım.
Elif Tombaloğlu.
Tombaloğlu mu?
Evet.
Soyadın gibi misin?
Ne bileyim vallahi.
Ve bir kere öpeyim mi?
Öp. Ben de seni öpeyim.
Oh, oh ne güzel oldun. Böyle rujlar ne güzel oldu. Oh, amca nerede?
Ya.
Görsün seni böyle.
He, görürsen amca burada yok.
Nerede?
Evde.
Evde mi? Tam dur silme ya, onun yanına böyle gidiver ya. Ne olacak? Bak beni kimler öptü de. Değil mi? Bir kere de o öpsün yanağından.
Olur.
<laughs> Öyle söyle.
Olur.
Canım benim. Senin adın ne annem?
Dürdane Kapkı.
Dürdane annem, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi olasın, sağ olasın.
Nerelisin? Canım, ellerinden öperim.
Elif'in sağ olsun kızım.
Nerelisin?
Buralıyım ben.
Buralısın.
Ha.
O zaman ya buradaki yemeklerin en iyisini sen mi bilirsin?
Yaparım, ben de yaparım.
Yaparsın canım. Siz?
Meriç Kaplan.
Meriç annem, siz?
Hüsnü Kaplan.
Oh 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 ne güzel. Burada herkes akraba, arkadaş.
Evet, evet. Akraba kurbanım,
Tamam.
Evet.
akraba.
Ay ne güzel ya. Kızlar keyfini çıkarın valla. Büyük şehirlerde ne komşuluk var, ne akrabalar birbirine gelebiliyor.
Evet. Doğrusunuz.
Ramazan'da söyleme sayıp akşamları misafir davet ediyorduk. Ay çok trafik var, başka zamana.
Evet.
Yani bu gerçekten zor.
Gidiş. Biz dolu dolu yaşadık Ramazan'ı burada.
Ay ne güzel.
Evet.
Allah tekrarını nasip etsin.
Amin inşallah.
Kızlar şimdi bize ne hazırladınız?
Teşekkür ediyorum.
Bir görelim.
Ben size yöresel olarak içli köftemizi hazırladım.
Hı hı.
Şimdi olmazsa olmazımız yoğurtlu kömbemiz yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yine olmazsa olmazımız bayram kömbemiz, kuru kömbemiz mayalı.
Oo.
Evet, o var.
Tadına bakayım mı hemen? Sen anlat hayatım, ben yerim.
Bakın, evet. Sonra kısırımız.
Kısır yapacağız.
Kısır her zaman yapar mısınız?
Evet, genelde yaparız.
Kalabalıkta
Hemen arkadaşlarla oturduğumuz zaman çay saatlerimizde, öğleyin misafirlerimize ikramlık için her zaman, evet her zaman olmazsa olmazlarımız, turşularımız var yine ikram edeceğiz.
Günlerde, münlerde olmazsa olmaz. Hepsini siz kurdunuz değil mi?
Evet, hepsi bizden. O gelinimden, Batman'dan hediye.
Ya!
<laughs> Evet, gelinim var. Ellerine sağlık. Buradan onu da öpüyorum.
Aa, bir kayınvalide gelinine selam etti, ne güzel.
Evet. Evet, yine <laughs> Tekirdağ'da bir gelinim var.
Ben söylemeden. <laughs>
Yine o da kırılmasın, onu da çok öpüyorum.
Ay maşallah.
Evet.
Hangisini daha çok seversin?
İkisi de. Bir de kızım var, onu da seviyorum tabii ki.
Vardır bir tane.
<laughs> Onu da ayırdım edemem.
Hani ha, o zaman iki olan bir kız var.
İki oğlum, bir kızım var. Üçü de evli.
Maşallah.
Bir de pırlanta bir torunum var, kızım var.
Ay maşallah. Yaşınız kaç?
50 yaşındayım, saklamayın.
Ay maşallah ya, ne genç kayınvalide ana.
17'sinde evlendik, 18'de bebeğim oldu.
Aa ne güzel yani, görücü usulü mü yoksa?
Evet. Görücü usulü, evet.
Akraba mı?
Hayır, akraba değil, dışarıdandı.
E nasıl oldu da öyle oldu?
Yani görücü usulü, görümcem görmüş beni.
Ha, vardı sende bir şeyler anlat.
Kandırıverdim, aldım kardeşime.
Aa, nasıl oldu peki?
Nasıl oldu gördüm.
Yolda görmüşler.
Yolda mı?
Evet.
Allah aşkına.
<laughs> Bakkalda.
Aa, bakkalda.
Bakkalda, bakkal.
<laughs> Bakkal sağ mı hala?
Öldü.
Bakkal öldü.
Bakkal rahmetli oldu.
Ay Allah rahmet eylesin.
Bakkalda gördük.
Allah rahmet etsin.
Ne güzel bir kızımmış dedik. Vardık biz de beğendik.
Sen bakkalda ne yapıyordun? Ne almaya gitmiştin?
Ben de bakkalda beyim görmüştü, yalan söylemeyeyim. Beyim görmüştü bak.
Ha.
Ya zaten biz bilirdik bunlar komşu sayılırız aynı yerdeyiz. Ben hatta o kız küçük dedim, küçük küçük değil dedik. Var dedik, kız da ne özel olmuş. Biz de gayrı istedik, sağ olsun verdiler.
Oh. Baş göz ettiniz.
Evlendiler Allah. He Allah mutlu huzurlu yaşattı.
Amin.
Çoluk çocuğu da verdi gayrı bire maşallah. He bir şey.
Oh ne güzel. Onu da mı sene verdin?
Yok biz de çaldık tabii kendiler ana baba tabii ki.
Sen peki kardeşine ne dedin? Bir kız var çok beğendin mi dedin? Ya bu zamanlarda hanımlar ne yapıyorsunuz kızlar?
Yoğurt bir çay bardağı.
Siz bu arada yemekleriniz varsa yapın. Ben lafa düştüm gene. Siz bana bakarsanız sabah olur vallahi.
Ha, ben yoğurtlu
Aynen.
Ya.
kömbeyi hazırlaya durayım.
Aynen, aynen aşkım.
Evet. Heh.
Ben de şimdi bunun yuvarlağını yapacağım. İçli köftenin
Hadi.
Küçüğünü.
yuvarlağını.
Bunun
Yok değişik yani, aynısı oluyor ama biraz yuvarlak oluyor.
Tamam. Tamam dur dur. Ay anne sen çok heyecanlı şeyler anlatıyorsun, dur. Şimdi bu işler nasıl oluyor bana da öğretin. Benim bekar kuzenlerim var.
Ya.
Akrabalarımızın kızları var. Aralarını bulalım diyorum. Nasıl yapacağım bilemiyorum. Bu işlerin taktiği nasıl?
Beğendiğim birine göz koy.
Tamam.
Ben seni öyle vermem vermem derlerse hiç vazgeçme. Bunu bana da dedilerdi. Vermiyor diye haber saldılardı. Ben de dedim ki İnsan birbiri yüzüne şey der dedim. Ben varayım bakayım neymiş öğreneyim dedim. Gittim. Neymiş önce suçumu söyleyin sonra da kızını verme dedim babasına. Vallahi verdiler sonra da. Benim suçum yok ki çünkü.
Aa, canım.
Hemen vermem ne derlerse hiç vazgeçme öyle naz naz.
O naz ediyorlar.
Yaşı küçük diye vermek istememişler.
Ha. <laughs> Kapıya gideceğiz, dayanacağız.
Tabii canım.
İlla ver diyeceğiz ha.
Yer diyeceğim.
Aynen vazgeçmiş.
Peki kardeşini nasıl ikna ettin?
Kardeşim da önce can beğenmez olur mu? Kardeşime dedik böyle bir kız varmış var da gör dedik. Götürdük gösterdik.
Nerede gördüler?
Fena evlerinde kardeşim de dedi fena değilmiş dedi.
Ya sen ne dedin?
Biz hiç karışmadık.
Gel oncağızın haber. Haberini nerede oncağızın?
Ailemiz siz ne derseniz o. Anne baba ne derse o.
Ay.
Onlar istediler, verdiler, biz de evlendik.
Oncağızın haberi nerede yedi he?
Aynen öyle.
Canım benim ya. Nerede şimdi öyle düzen kalmadı?
Ama şimdi tövbe tövbe kurban olayım. Mümkün mü şimdiki gençlere güç mü yeter?
Niye?
Kendi işte sen herifler konuş anneanne, babaanne vardın mı vardın, aldın mı aldın, beğendin mi? Ben onu beğendim, ben ona vereceğim diye canın isterse ver.
<laughs>
He? Her şeyimiz.
Vallahi bu işler şakayla başlıyor anne.
Evet tabii aynen. Aynen.
<laughs> Bakkalda başlıyor.
Evet. Nerede görürsek orada kısmet Allah yazar işte o öyle mana oluyor.
Kız arayanlar burada genelde düğünlere, nişanlara giderler ki kız görmek için, bakmak için.
Kız beğenirler.
Türkiye'nin geneli de öyledir
Genelde öyle, evet
He.
zaten, aynen.
zaten genelde.
Ama o görücü usulü artık evlilikler kalmadı ya. Gençler
Evet,
Yok yok yok, hiç yok, hiç
ikna olmuyorlar.
evet, evet.
yok, hiç yok. Kurban aynı bizim evlatlarımız öyle herkes istedi, beğendi, anlaşmış.
Aynen öyle. Üç evladımız da öyle.
Ben bunu seviyorum, beni verdiği biz de veriyor. Aynı her yer öyle. Biz de öyle olduk.
Peki böyle mi iyi, öyle mi iyi?
Vallahi o gençlerin kitabı bu temel daha sağlam bizce.
Hmm.
Bu temel daha sağlam. Gençler aynı yaptığı gibi de bozuyor.
Senin gelinin var mı?
Sen var bir tane.
Sen mi buldun onu yoksa oğlan mı?
Yok oğlumun arkadaşı.
Ha, sen de amma kaynanalık ediyorsundur şimdi var ya.
Baba seveyim gelinimi, hiç gelinime kul gönlün yel etsin demem. Yelin adında dururum derim.
Gerçekten mi?
Tabii ya, biricik gelin eyle diyeyim.
Aa, nasıl davranırsın peki anne?
Çok güzel, el hizmetini ederim, yemeğini pişiririm, yatağını hazırlarım. Beraber kızım da o da bana kayfa yapar. Çay demler.
Ya
Zaten nerede görüyorum? Kurbanım ayda yılda bayramda bir gün geldiler gittiler bugün. Nerede görüyorum ki?
yatağını sen mi serersin?
E işte gel işte gene de düzden kızım.
Canım ya.
E ya.
Sana da görümcelik yapıyor değil mi? Yatağı ser diyor.
Yok yapmadılar şimdi yalan.
Hiç yapmadım desin ha, hiç yapmadım.
Evet. Asla.
Gerçekten mi?
Yok o da aynı bizim gibi. Onu biz zaten gelin demedik.
Evet.
Kızımız gibi.
Evet, 8 tane
Canım.
Kızımız.
görümcem vardı ama hepsi beni kardeş gördüler.
He. Ah.
Hiçbiri asla.
Kız 8 tane görümce mi?
8, 8 bacı.
Evet, 2 tanesi de bekardı ben evlendiğimde.
Ama. <laughs>
Aha gel ha bak o da bizim gelinimiz.
Evet.
O da benim kardeşimin hanımı.
Evet, hiç asla.
Aha desinler hiç biz görümce gelin
Asla.
Anne ne diyorlar biliyor musun?
bilmek.
Görümce görmeyeyim ömrümce diyorlar.
Aman o öyle.
Niye öyle diyorlar?
O ata lafı demiş bir.
Sen görümcelerini seviyor muydun?
Ben severim ya, niye sevmeyeyim ki? Desem kızı satı benim görümcelerim.
Teyzenin kızı mı?
Evet, benim desem oğluna verdiler.
Aa. Ha, tabii seversin teyze kızı.
Seven yanarsın, mecbur seveceksin.
Sevmezsen ne olur? <laughs>
Bilmem. Sevmesem de mecbur seveceğim.
Mecbur seveceksin. <laughs> Demek ki sen de mecbur seveceksin hayatım. Neyse bu kadar sohbet yeter kızlar. Kömbe oldu mu?
Kömbenin hamurunu hazırladım. Şimdi tepsimize yayacağız.
Tamam.
Üzerine şekerli yoğurdumuzu hazırladığımız
Bu işi köfteler çiğ mi pişmiş mi şunlar?
pişmedi.
Pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Pişmemiş onlar. Evet.
Pişireceğiz hemen.
Ne zaman yiyeceğiz?
Hemen yiyeceğiz.
Hemen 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 hazır sayılır artık. Hemen
Tamam.
Hazır vaziyette.
hazırlayacağız.
İki çeşit var.
Dürdane annem, nasılsın?
İyi vallahi şükür olsun.
Sen de havalar nasıl aşkım?
Vallahi ne bileyim benim şimdi bir şey diyemem bacı kele.
Bak bu eski zaman bu dayı iyisini biliyor, sorma.
Aynen.
Hiç ne bileyim kele eskiden ne kaldı? Eskiden bir şey kalmadı.
Ya. Eskiden ne güzeldi Dürdane anne.
Ey kele güzeldi gene hatır vardı.
Neler güzeldi.
Hatır vardı, gönül vardı, saygı vardı, sevgi vardı. Şimdi sen sensin ben benim diye herkes. Ya.
Düzen mi bozuldu?
Düzen gitti, orantam da gitti zaten hiç evim de kepti öyle kaldı.
Ne oldu?
Depremden ev de gitti.
Ha. Canım geçmiş olsun. Nerede kalıyorsun peki?
Sağ ol. Kızlarımın yanında duruyorum, oğlumun yanında duruyorum.
Amca yok mu?
Yok, sana ömür gitti.
Ay Allah rahmet etsin.
Koca duruyor da evimde dururdum gene de kebik kübük.
Doğru.
Koca yok.
Hayvanların falan var mıydı?
Hayvanım nerede yoktu. Evvel vardı da şimdi yok.
Şimdi çocuklar sana bakıyordur ne güzel.
Evvel bakıyorlar, Allah razı olsun.
Evini mi özledin?
Evimi de özleyeyim bacı kele.
Niye? Yalnızlık zor değil miydi?
Zor zor, yalnızlık zor ama vallahi kimsenin orantası da kaybolmaz.
Ya şimdi mi güzel öyle mi güzeldi?
Yok, evvel güzeldi şimdi ne? Tabii.
Yalnızlığı seviyorsun demek ki.
Yok yok, yalnızlığı hiç sevmiyorum.
Ha, sen evini özledin bence.
Evimde duruyordum da bir şey olmaydı.
Ay canım.
Vallahi kızım zormuş, kocanın ölmesi zormuş. Yalnız kalma zormuş.
Evlatlarım var.
Evlatlarımın her biri bir dağda kurbanım. 4 tanesi İstanbul'da. İkisi düz içinde. Kân oraya gideyim, kân buraya gideyim, şurada kaldım.
Bunun yanına gideyim.
Sana iyi bakmıyorlar mı?
Bakıyorlar, ne diye bakmıyorlar. Yapıyorlar, yemeğimi de veriyorlar.
İnsanın kendi evi gibi olmuyor değil mi?
Ya tabii tabii.
Evine yeter yok gene de kurbanım.
Değil mi? Evlat da olsa insan kendi evini demek ki çocuğu, eşini arıyor.
Aynen. Aynen.
Araya araya hiç sorma kurbanım.
Ya. Allah rahmet eylesin. Amca olsaydı keşke, değil mi?
Amin. Bak o severdi o şimdi buraya.
Ya.
Ya.
Ayrılık ateşten bir ok, nazlı yardan hiç haber yok.
Ay. Yok, haber yok.
Benim derdim herkesten çok. Benim derdim herkesten çok.
Öyle abim öyle.
Ben nasıl yanmayam dağlar, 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 dağlar.
Ellerin kurban Sorma, sorma, sorma. Ay diline sağlık kızım. Ay.
Ay. Anadolu'daki tüm teyzelerim sen gibi. Eşini kaybeden herkes onu çok özlüyor.
Evet, seslenme.
Vallahi.
Özlüyorum, özlüyorum.
Ayrılık zor. Allah rahmet etsin.
Amin.
Allah sana sağlıklı uzun ömür versin inşallah.
Amin kurbanım, amin.
Kızlar canım.
Diline sağlık canım kurbanım.
Teşekkür ederim canım kurban.
Dilinize sağlık.
Canım annem. Kızlar ne yaptınız, öldük açlıktan hadi. Ana.
İşte oldu canım. Her şey hazır, her şey hazır.
Söylesene demesi kolay, gel de yap diye. Ver.
Bir tane de sen yap hadi bakayım.
Hadi kısır yoğurayım bari. Olmaz mı? Bu şişmiştir artık.
Hadi bir tane köfte yap o zaman.
Köfte mi? Yok, o kadar beceremem hayatım.
Beceremem mi canım?
Aynen, benim annem o işlerde çok başarılı.
Kolay kolay.
Bu kısırı ben yoğurayım gitsin ha. Ne dersin?
Siz bilirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şişmiş. Yetmez mi?
Oldu oldu artık.
Oldu oldu.
Oldu.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kız elimle gireyim mi?
Gir kız gir.
Hadi.
Zaten elle girilir.
Yazmayı taktım bir hanımlık yapayım.
Evet evet, ellerin lezzeti karışsın içine.
Aynen. Ellerim temiz, buraya gelmeden önce yıkamıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Ver hayatım.
İşi köfteler bir pişmeye gitsin değil mi?
Hı hı, tabii.
Kısırla oyalanırken işi köfteyi bekleyelim.
Evet.
Yollayın kızlar işi köfteleri size zahmet.
Pişirelim.
Aynen kömbemiz mömbemiz ama ben biraz kısırla oyalanayım diyorum ha. Bir tabak var mı?
Evet, evet.
Dürdane anne yer misin?
Evet.
Kısır sever misin?
Severim.
Seversiniz. Hadi o zaman yiyelim, bir tabak ver tatlım. Kızlar bu güzel yemeğin üzerine şarkıya devam edelim.
Edelim.
Elinin olansan, Allah'ından bulansan. Elinin olansan, Allah'ından bulansan. Eğer anan vermezse, evde de bekar kalasan. Ninna ninna, ninna ninna. Yerim seni.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.